Selam, herkese bir bahçe videosuyla e, merhaba. Bir pratik kaydetmek istedim. Tam olarak nasıl bir pratik olacağına emin değilim. Beraber göreceğiz. Kısa tutmak istiyorum. on beş yirmi dakika şöyle bedeni hissetmek, biraz hareketlendirmek, ısıyı arttırmak için. Hadi başlayalım. Ee, dört ayaktan dizleri kaldırıp kalçayı geriye doğru götür. Eller zemini güçlüce itsin, parmak uçları, avuç içlerim yere iyice kökleniyor. Gördüğünüz gibi matınız olabilir, olmayabilir, çok önemli değil. Etrafta köpekler geziyor. <laughs> Veya köpeğe benzeyen bir tür, e, hayvanlar. Ve biraz kalçaları hareketlendirin. Bir diz yukarı, bir diz aşağıya doğru giderken bedenin yan tarafını uzatıyorsun. Sol ayak hafifçe yerden kalkabilir. Sol ayak tabanının yanına doğru. Sol dizi geriye iterken sol elden yeri it. İyice yan beden uzayıp açılsın. Tüm ağırlık eller ve ayaklarda. Sonra tekrar ağırlığı öne doğru biraz daha basıp sağ elden yeri iterken sağ ayak tabanının yanına doğru hafifçe baş parmak kökün basmaya devam ediyor ama ayak biraz yana doğru, topuk içeri doğru çekilirken diz dışarı doğru dönüyor. Güzel, buradan iki dizi el bileklerinin arkasına bakar şekilde ellerle parmak uçlarıyla aynı yöne çevir ve omuzlar el bileklerinin üstüne, dizler yerden bir santim havada. Gerekiyorsa ellerle ayakların arasındaki mesafeyi tekrardan hizala. Karnı içeriye doğru çekerek, kuyruk sokumunu arkaya iterek belin arkasını uzat. Ellerde işaret parmak köklerinden yeri iterken kalçayı geriye ve gökyüzüne doğru uzat. Ne kadar nefeslerimi duyabiliyorsunuz emin değilim. İlk kez bu kulaklıklarla test yapıyorum. Nefesleri rahatlatın. Burundan girip burundan çıksın. Hem güneşle hem hareketlerle anında ısındım. Ve aşağı bakan da ellerle ayakların arasındaki mesafeyi arttırıp, genişletip, dizleri hafifçe bükerek başı kulakların arası, kolların arasına, kulakları kolların arasına doğru hizalayıp bakışlar ayakların arasından geriye, eller güçlüce yeri itsin ve omuzları ayaklara doğru it. Belin arkası genişlerken kaburgaları hafifçe kalça kemiklerine doğru çek.
Ve ayaklarda parmak uçlarına doğru yüksel. Omurgayı ileriye doğru yuvarla. Ve Falakasana, sopa pozu, şınav pozu ve burada kal. Bedenin ön ve arka bütünlüğünü, ikisini aşağı yukarı ayakta dururken olduğu gibi birbirine yaslanışını yakalamaya çalış burada da. Her ne kadar düzlem değişik olsa da ön ve arka beden birbirine doğru yaslanıyor ve destek veriyor. Sol dizi sol koltuk altına doğru çek. Sırtı yuvarla ve sol ayak gelsin sol elin içinde yere. On parmak ucuna yüksel. Arkadaki topuğu kırk beş dereceye devir. Kalçalar hala aşağı yukarı önü gösteriyor. Biraz sağ kalça geriye yana açmış olabilir. Çok darlamayın kalçalarınızı. Ve buradan daha çok göğüs kafesi öne bakarak kaldır gövdeyi yukarı. Birinci savaşçı. Eller gökyüzüne, kafatasını omuzların üstüne hizala. Avuç içlerini birbirine değdir ve dirsekleri bükerek parmak uçlarını kürek kemiklerinden aşağıya doğru aç. Sağ topuğu yere köklerken göğüs kafesinde ve göğüs kafesinden dirseklere uza. Nefesler akıyor. Önemli olan asanalarda nefesin aktığı bir noktayı bulmak. Sol el yere gelsin. Arkadaki ayak parmaklarını biraz daha doğru yana açarak kalçayı iyice sağ tarafa doğru aç. Sırtı geriye yasla. Kalça veya karın bölgesinde sağ eli kullanabilirsin. Kendi o hizayı keşfetmesine yardımcı olmak için sağ ayak tabanı dışından zemine it. Ve sağ kolu kaldır. Kulağın tepesinden ileriye doğru uzat. Sağ dirseği bükerken bakışlar yere. Eller zemine. Falakasana, Chaturanga. Yukarıya bakan köpek.
Aşağı bakan ve dizi bükerek matın önüne doğru yürü. Dört ayak pozuna doğru. Bir sağ, bir sol kalçayı devirerek ayaklar ellerin dışına gelsin. Malasana'ya yerleş. Eller kalbin önünde birleşiyor. Ve uza yukarıya doğru. Kalça yere doğru bırakırken burada mutlaka dikkat edin. Ayak parmakları ve diz kapaklarınız aynı yöne bakıyor olsun. Gözlerinizi alın, çevirin bedeninize. Olabildiği kadar dizleri dışarıya doğru açmaya çalışın. Hatta elleri çapraz alıp dışarıya doğru itebilirsin. Ve göğüs kafesi genellikle öne düşmek ister. Göğüs kafesini yükseltirken kalçayı aşağı doğru sal. İstersen elleri yere koyduktan sonra aşağı bakana gel. İster Chaturanga, yukarıya bakan köpek ve aşağı bakan köpeğine gel. Tekrar kafatasını aşağı yukarı. Ellerin, kolların uzantısı arasına yerleştir. Boyun, omurganın uzantısı ve high plank. Kal Falakasana. Hatırla, nefesler akıyor. Eğer zaten mikrofon alıyorsa <laughs> benim nefesimden unutman mümkün değil. Ve sağ dizi sağ koltuk altına doğru çekerken ellerden yeri it, sol parmak ucuna yüksel. Ayak gelsin elin içinde yere. Arkadaki ayağı hizala, hafifçe dışarı ve topuğu devir kırk beş dereceye. Kaldır kolları gökyüzüne. Ve tekrar dirsekleri bükerek elleri ense köküne doğru yerleştir. Aç göğüs kafesini öne, uza yukarı. Ve bir dinginlik bul. Asanalardan asanalara erişmek için geçmiyoruz. Bu formlardan geçerken ne oluyor görmek, gördüğümüz şeyi belki kabul etmek, olmasına alan açmak ve de olabildiğince tutunmamak için bu pratikten geçiyoruz.
Belki sen bu nedenle geçiyorsun. Belki sırf <laughs> bedensel bir hal yaşamak için geçiyorsun. O da okey. Herkes farklı yolda yürüyor. Kimsenin yoluna hiç... Ne? Herkesin yoluna kimse karışamaz. Sağ el sağ ayağın içine gelsin. Arkadaki ayak tabanının yerini biraz daha parmaklar yana bakacak şekilde değiştir. Ki kalça da açılsın yana, sırtı geriye yasla. Ve kal burada. Sol eli kullanabilirsin. Bedeni desteklemek, hizalamak için. Ve sol kol başın tepesinden yere doğru uzuyor. İleri doğru avuç içi yere bakıyor. Ve eller yere, aşağı bakan köpek. Gel buradan ayaklarla ellerin dışına Malasana'ya yerleş. Yine dizler, ayak parmakları iç bacaklardan dirseklerle aç bacakları yana. Omurgayı bir bütün olarak algıla. Kıvrımlarıyla, boyunda, belde içe doğru olan kavisi, sırtta, sakrumda dışa doğru olan kavisiyle ve bakışları bir sağa, bir sola doğru çevir. Eller yere, ayakları arkada birazcık geriye doğru al ve Bakasana için dizleri bük, üst kollara, senin için neresiyse rahat olan noktası yerleştir ve burada kal. Beş, dört, üç, iki, bir. Tekrar ayaklar yere. Aç ayakları Malasana. Kal burada.
Bir kez daha eller yere, ayakları yerleştir. Bakasana. Beş, dört, üç, iki, bir. Ayaklar ellerin dışına, kalça yere ve sağ dirs, e, ayak bileğini sol üst bacağa yerleştir. Sol bacağa doğru gövdeyi yuvarlamadan, kapamadan uza. Eller ayakların yanında olabilir, bileği tutabilirsin. Başı rahatlat. Ve birkaç nefes için kendini bırak yere. Sol bacağın arkasında hissediyor olmalısın. Buradan kaldır. Sağ dirs, sol dizi bükerek dirseklerden ayak ve dizi yakala. Ve gövdeyi yükselt. İki oturma kemiği zemini itsin. Kendime küçük bir not. Bir sonraki sefere video kaydederken. <laughs> Tam güneşte durma Damla, çok sıcak oluyor. Ve buradan oturma kemiklerini yere bas, göğüs kafesini yükselt. Sağ kalçaya doğru biraz. Güvercin pozunun farklı bir varyasyonu. Kalça açıcı poz. Ve bacakları değiştir. Sağ bacak ileri, sol dirsek üstüne. Ve öne doğru katlan. Her türlü şeye rağmen ilgi <laughs> yaptığın şeyde kalabiliyor mu? Ha, nefesler aksın özgürce.
Ve gövdeyi yükselt. Sol dizi, sağ dizi bük, sol alt bacağı yakala. Ve oturma kemiklerinden yere basıp gövdeyi yükselt bacağa doğru. Burada sağ topuğunuz genellikle aşağı bırakmak ister kendini. Bunu yaparken dizi zorlamadan, dizi itmeden, kalçadan, üst bacak kemiğinden dönerek, rotasyon buradan oluyor, dizden değil. Ve ayak düşüyorsa düşüyor, tamam. Çok zorlamayın. Derdimiz sadece hani burada bacağı kendimize çok yaklaştırmaktansa gövdede dik olabilmeye çalışmak. Yani oturma kemiklerini kaybetmemeye çalışın. Leğen tabanının arkasına düşmektense omurgayı uzatabilmek. Ve rahatlat bacakları. Elleri yumruk yap. Kalçanın yanından, hatta tam böyle şu kemiğin altından. Çuf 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 çuf. Bacağın dışından. Kemikleri her zaman geçerek eklemleri dizi atla. Ayak tabanlarının içinden yukarıya doğru biraz böbreğe, belin arkasına vur. Elleri biraz gevşek bırakabilirsiniz. O böyle farklı bir his yaratsın. Çuf çuf çuf. Kolları süpür ve biraz yüze masaj yapalım. <laughs> Ellerle küçük dairesel hareketler. Bayağı parmak köklerinde güçlü kullanarak kaşların şakaklardan yukarıya ve geriye doğru, çeneden, kulakların yanından yukarı ve burun, dudakların yanından, kaşlardan, kulakların üstüne, şakaklardan geriye, saçlardan. Evet, bugünlük bu kadar. Ee, zaman algım gittiği için umuyorum çok uzun bir video olmamıştır.
Ee, görüşürüz. Bana yazabilirsiniz. Ee, nasıl pratikler istiyorsunuz? Farklı birçok şey yapabiliriz çünkü. Biraz beni izleyen ve bu pratikleri gerçekten e, kullananlar için yapmak isteyeceğim videolar olduğu için de sizlerin yorumu benim için önemli. Like and subscribe. <laughs> Bir dahaki sefere görüşürüz.